Bir Eylül'dü başlayan içimde. Ağaçlar dökmüştü yapraklarını. Çimenler sararmıştı. Rengi solmuştu tüm çiçeklerin. Gökyüzünü kara bulutlar sarmıştı. Katar gidiyordu kuşlar uzaklara. Deli deli esiyordu rüzgar. Dağılmıştı yazdan kalan ne varsa. Yaşanmamış bir mevsim gibiydi bu Eylül, bu bahar. Neydi o bir zamanlar sevmişliğim, sevilmişliğimiz? O heyheyler, o delişmenlikler neydi? Ne bu kadere boyun eğmişliğimiz neydi? Ne bu acıdan korlaşan yürekler? Ne de bu kurumuş nehir gözyaşım yüreğim. Önümdeki diz boyu karanlıklarda olan ne? Ne bu ardımızdaki kül yığını elli yaşım. Beni kötü yakaladın Haziran, Ağustos ve Eylül. Gamlı yıkık Eylül sonuna bir ilk yaz tazeliğini getirdin. Masmavi göğünle, cana can katan güneşinle. Pırıl pırıl engin denizlere girdin içime. Çiçekler açtı dokunduğum, çimenler büyüdü yürüdüğüm. Ve güller katmer katmer oldu güldüğün her yerde. Başımda senin kuşların kanat çırpınıyor şimdi. Öldürdüğün yemişlerin ağırlığında. Dallarım yere değiyor. Güneşi batmadan saçlarının bir dolunay doğuyor bakışlarından. Gün boyu senden bir meltem esiyor yanan alnıma. Uykusuz gecelerim seninle apaydınlık. Başım dönüyor. Of, başım dönüyor. Yaşamaktan ölebilirim artık. Eylül diyorum. Hazan mevsimi diyorum. Ama ben bitmeyen umutların ömrü diyorum. Ölme diyorsun, gitme kal öyleyse. Sarıl sımkık, sımsıkı tenim ol. Beni bırakma. Bırakma parmak uçlarımdaki yanan bu soğuk hasreti ateşiyle böyle. Hadi gel, hadi gel, tut ellerimi, benimle yan, benimle uyan. Birlikte varalım on üçüncü aylara. Eylül hazan diyorlar, yaprak dökümü diyorlar. Oysa ki ben Eylül'ü başka seviyorum. Yaprağımı dökmeyen, çiçeğimi soldurmayan. Dört mevsim bahar Eylül'üm benim. Hadi gel, bu mevsim birlikte olsun. Gel.